Tavsiyem kesinlikle sizlerle bir iletişime geçmeleri, kafalarındaki ön yargıları sizlerle gidermeleri. Merhabalar, ben Tulga Karagöz, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İktisat mezunuyum. Yero'yu arkadaşlarımdan duydum. Ee, sizinle çalışan birkaç arkadaşım vardı. Ee, Avustralya'nın e, Sydney şehrine gideceğim. Neden? Hem güvenilir hem e, sosyal, kültürel olarak çok çeşitli bir ülke olduğu için, e, kültürünü de çok merak ettiğim için orayı tercih ettim. Burada profesyonel olarak Amerikan futboluyla uğraşıyorum, korumalı futbol. Hani orada da arkadaşım da var yapan. Muhtemelen orada bir takıma girmeyi düşünüyorum. Vize sürecim çok iyiydi. E, Benimle ilgilenen danışmanlarım sağ olsunlar çok ilgilendiler. E, Benim için ufak bir stresli dönem oldu ama e, hiç problem olmadı. Çok teşekkür ediyorum. E, mutlu oldum tabii herkes gibi. E, çok hızlı oldu bu arada. Zaten direkt kız arkadaşımı aradım. <laughs> Mutlu olduk yani. Tavsiyem kesinlikle sizlerle bir iletişime geçmeleri, kafalarındaki ön yargıları sizlerle gidermeleri. Bunun haricinde hani yok, kendilerine güvensinler.